Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Burada mı konuşacağız?
Nerede konuşalım? Nerede konuşmak istersin?
Ay çok üşüdüm.
Üşüdün mü?
Hı hı. Hayır, hayır, hayır. Hayır lütfen. Bak gerçekten istemiyorum.
Oturur musun?
Şurası soğuk olduğu için normalde kazak var üstümde.
Sen oturur musun?
Bak gerçekten üşüyorum. Hayır.
Ben bunu yapacağım şu anda.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Neden?
Konuşmayacağız ya da.
Neden?
Lütfen. Hayır istemiyorum. Lütfen oturur musun karşıma hadi.
Neyi kabul etmiyorsun?
İstemiyorum artık bir ceket muhabbeti daha gitmesin. Sen giy üstüne.
Ha, bir ceket muhabbeti olarak mı algıladın sen onun galanı?
Bir ceket muhabbeti daha evet. Gitmesin yani.
Sadece sana şunu söylemek istiyorum. Benim bu evdeki hayatım sen ol istiyorum. Senden başka hiç kimseyle bu evde olmayacağım. Bunu da bilmeni istiyorum. Ve özürse ailenden de özür dilemek istiyorum. Bana bakış açılarını da değiştirmelerini isterim.
Yok yok hayır. Ailem
Ee, ama bundan sonra sana karşı hal ve hareketlerim, tavırlarım, e, ilgim senin istediğin yönde ve e, ben artık sana tamamen duygularımı net bir şekilde evlilik yolunda e, olacağını sözünü veriyorum ve ilk önce ben bunu kendime söz verdim. Sonra sana veriyorum. Sadece bana inanıyorsan, bana güveniyorsan ve hani bundan sonra her şeyin inan daha güzel geçeceğini sana şu anda yemin ediyorum. Bu, bu evde çok şey oluyor, birçok şey oluyor, tartışmalar oluyor, bilmem neler oluyor, bilmem ne ve e, şurada damatlar adayıyla arasında tartışmam bile e, senin adayına ya da yansıyor bu. Ve gidiyorsun adayınla bunu çıkartmaya başlıyorsun. Ben daha sakin olacağım hem arkadaşlarıma karşı hem sana karşı. Çünkü ben seni kazanmak istiyorum. Kaybetmek istemiş olsaydım zaten bugün burada olmazdım. E, çok iyi arkadaşlığımız oldu ama ben sana karşı bir şeyler hissedemedim dersen bunu kesinlikle ve kesinlikle anlarım ve bunu seni kesinlikle e, yerecek şekilde de burada dile getirmem. Sadece e, eğer bir hislerin yoksa bana e, o gün neden çok şaşırdım ve kolyeyi taktın derim. Ondan sonra sevgililer gününde de e, eğer ben sana o kadar ağır cümle kullanmışsam bu senin için öyleyse neden tahtaya isim yazdın derim. İsim yazdıktan sonra da Neden Sevgican'ı kıskandın, gelip benimle tartışma ihtiyacı duydun derim. Ben Ünal'dan emin değilim deyip de kalkıp direkt gala günü de ondan sonraki günde sen kafamda bir isim var ve bunu en yakın zamanda açıklayacağım dersen benim sabahki tepkim bu olur.
Hı, böyle mi tepki verirsin? O zaman akşamına farklı tepki vermeyeceksin.
Ama ben, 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 bak ben bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bu değişmediğini gösterir işte. İşte bu değişmediğini gösterir.
Ben akşam gene söylüyorum. Ben senin bana karşı hislerin olmadı. Bizim olayımız olmadı. Biz bir şeyler yaşamıyoruz diye ağlamadım. Pardon. Ben sadece çok yoğun şeyler hissettim. Hiçbir zaman bunları hissetmemiştim. Bunu ben Gözde'de hissettim. O yüzden de şu anda bu içimden geliyor refleks olarak. Yani e, o an inan o an onu yapmak istediğim için yaptım. E, artık o elinde de olmuyor bir şeyler. E, sen kafanda zaten bir şeyleri oturtturmuşsun puzzle'ı ve buna iki hafta içinde, on gün içinde daha doğrusu karar vermişsin. Benim de sana saygı duymaktan başka inan e, saygı duyabilirim. Çünkü sen hiçbir adım atmıyorsun. Şu insanların vermiş olduğu bize bu e, saygıyı sen bize vermiyorsun. Anladın mı? E, o yüzden de e, sen zaten kafanda bitirmişsin.
İnsanlar sana bu saygıyı vermediler. Ben sana kendimi iyi ifade edeyim diye verdiler. Bunu da sakın unutma.
Burada.
Ay buradan mı çıkıyoruz? Bir şey soruyorum ya. Ya çok da iyi yapmışım. Çok da iyi yapmışım.